Abi. Abi geldi.
Atilla Bey hoş geldiniz. Buyurun bir şey ikram edelim.
Tabii tabii çay, kahve.
Gerek yok. Fazla kalmayacağım. Şimdi Bahar Hanım'ın bu restorantı dahil güvenliği sendeydi.
Evet. Çok şükür bugüne kadar da
Bahar Hanım'ın bu güvenlik kamerası görüntülerine ihtiyacımız var. yirmi dört gün önce gece depo.
nasıl bir şey arıyoruz? Ee, özel bir şey mi?
Kartal'ın öldürdüğü adamın kamera görüntülerini arıyoruz. Buluyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Adnan Bey'e iletiyoruz. O da derhal Kartal'ın içeri alınmasını sağlıyor. Ha bu arada öldürülen adamlar senin adamların. Soran olursa.
Tabii tabii. <laughs> Sonuçta Nezih Bey için her şeyi yapmaya hazırız. Ee, bu arada Atilla Bey, sorma fırsatınız oldu mu bilmiyorum ama eğer biz bu mevzuyu halledersek eski konumumuza geri dönebileceğiz değil mi?
Mesut, Nezih Bey ikinci şanslara pek inanmaz. Artık bizimle değilsin.
Sizinle değil miyim?
Bundan sonra da olmayacaksın. Başarısızlık bizim çalıştığımız insanlarda aradığımız bir nitelik değil maalesef. Adnan Bey tekrar merhaba. Ben Bahar Hanım'la dün konuştum. Kendisi teklifimize pek sıcak bakmadı.
Yani başlıyoruz.
Evet. Deliller bu gece elinizde olacak. Mesut size bizzat iletecek.
Tamam. Teşekkürler. Gerisini ben hallederim. Aha, bu da bizden kopamıyor. Söyle Mesut.
Kartal, nasılsın inşallah?
Biz seninle böyle hal hatır soruşacak kadar samimi miyiz Mesut?
E sen söyle Kartal'ım. Benimle acilen samimiyet kurması gereken sensin vallahi.
Niyeymiş o?
Ne oluyor lan?
Sakin, sakin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma Kartalım. Seninle samimi olmamızın zamanı geldi. E çıngıraklı sensiz olur mu? Olmaz. Hayatının bundan sonraki elli yılı da o küçük aletin içinde. Kamil'im sana şimdi anlatır onu. Sen de karar verirsin. Sonra da ararsın beni.
Arkadaş gene mi flash disk?
Yani kısaca Mesut abi seçim senin diyor. Onun için hava hoş. Ya bu görüntüler tesadüfen senin eline geçmiş olur. Sen de Nezih'in Mesut abime yıllar sonra atmış olduğu kazıkta doğru tarafta durursun. Ya da
Ya da...
bu görüntüler Adnan Bey'in eline geçer. Nezih'in dediği olur. Seni de hemen içeri atarlar.
Kimmiş ya bu Adnan Bey?
Adnan Tekin, eski savcı.
Allah Allah. Bak sen. İyi bakalım bir ne varmış bunda.
Önce bir ben bir bakayım. Güzel olabilir. Neticede bir polis. Kalk kalk al şu bilgisayarda.
Çay da güzelmiş ha.
Afiyet olsun.
Kartal abi.
Oğlum bakma sen.
Tamam, tamam. Çalıntı araç ihbarı geldi Ferhan'ınkinden. Hadi toparlan.
Tam da zamanı yani.
Tamam çıkacağız biz de şimdi.
Efendim abi. Emin misiniz? İyi tamam.
Tamam eyvallah geçiyoruz biz.
Tamam. Sen de alıcı çıkmış.
Kimden?
E var bizim de bir çevremiz malum. Seninkinin daha az yasal olan.
İyi tamam sen ona git.
Sen de ihbara.
Aynen.
Ruşen abi, Şesu. Hadi gidiyoruz.
Kartal Başkan. Bizim iş ne olacak?
Senin iş tamam. Mesut'u ara söyle. Ne de olsa en güzel dostluklar bir flash diskle başlar.
Nasıl olacak o iş?
Konyalı halledecek senin işi. Çocuğu kaçırmaya falan kalkmayın gene. Geri döneceğim abi.
Selam. Kamil abi. Nereden nereye ya? Değil mi abi?
Nerenin güvenlik kayıtları bunlar?
Nereni istersen. Ama şimdi bize Nezih Bey'in kamera kayıtları lazım. Bey'in kamera kayıtları lazım. Ha. Evet. Nezih Bey'in mekanlarını bulduğumuza göre şimdi içlerine bakabiliriz.
Vay be. Nasıl yapıyorsun sen bunları?
<laughs> Bunlar bir şey mi ya?
Nerede öğrendin oğlum sen böyle şeyler yapmayı?
Ya çocukluğumdan beri bilgisayarın başında büyüdüm ben. Bizim nesil böyle. Gerçi sen de bizim nesil sayılırsın ama yani bazılarımız böyle. Annemler bana ilk bilgisayarımı aldığında yedi yaşındaydım.
Annenler kim lan? Sen bu evin çocuğu değil misin?
Yo. <laughs> Ya bende bu evin çocuğu tipi mi var?
E Kartal'a abim diyorsun.
<laughs> Ya abi bir baksana bana ya. Kartal abinin öz kardeşi olabilir miyim ben? Nerede bende o karizma? Biz cadde çocuğuyuz.
Hangi cadde lan o?
Abi İstanbul'da kaç cadde biliyorsun?
Lan başlatma caddenden. Zaten adın Konyalı.
Bağdat Caddesi ya işte Bağdat Caddesi karşıda.
Madem öyle de ne işin var bu Allah'ın çıngıraklısında?
Herkesin bir hikayesi var işte. Nereden nereye?
Nereden nereye?
Adnan Bey.
Buyurun.
Merhabalar efendim, ben Mesut. Nezih Bey bunu size iletmemi istemiş.
Ha, teşekkürler.
Rica ederim. Görevimiz. Eh sonuçta suçluların cezasını kesmek de sizin gibi önemli bir hukuk adamının görevi değil mi? Bana müsaade. Çünkü o görüntüler sizi bayağı uğraştıracak. İyi günler.
İyi günler.
Nezih Bey, ciddi bir sorunumuz var.
Gel.
Abi, misafirimiz var.
Selamun aleyküm.
Oo. Kartalım. Hoş geldin.
Ya Mesut, sen beni böyle görünce gülmeler, ne bileyim yerinden kalkıp el sıkmalar falan. Biz seninle böyle bir samimiyet seviyesini iyice geçtik yani.
E ben sana dedim Kartalım. Düşmanlarımız ortaksa dostluğumuz baki olur.
Doğrudur. Özlü sözler, doğrudur. Ben de böyle süslü büyük laflar yok. Ağzıma gelenle devam edeceğim, idare et.
Vallahi canın nasıl istiyorsa öyle konuş. E geç otur.
Hiç oturmayayım mı, açık açık konuşalım. Var mısın?
<laughs> Ne var mıyım lan?
Bu gece Nezih'i indirmeye var mısın?
Oo sen özgüven özgüven.
Ee, ne yapalım Mesut? Hayat, yaşamla ölüm arasında bir seçenek sununca insan yaşamayı tercih ediyor. Ee, en temel ihtiyaç en nihayetinde. Nasıl? Senin dilden konuşmaya başladık mı?
Vallahi Kartal, sen o şerefsizi indirelim dediğin anda başladım ben de aynı dili konuşmaya. O yüzden rahat ol.
Varım diyor yani.
Var mıyım? Ulan onun o şerefsiz benim her şeyimi aldı lan. O varken ben nefes alamam. O yüzden her şeyimle varım.
Güzel. Ama yetmez. Bir şey daha var.
Neymiş?
Sen bunun eşrafını tanıyor musun?
Tanıyorum.
Husumetin var mı yani, böyle seni görseler vururlar mı?
Yok lan, bizimkisi medeni bir düşmanlık.
İyi, iyi. İyi toparlan çıkalım o zaman.
Mesut Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdal'ım. Nezih Bey yok mu?
Yok, bu gece biraz işi var da dinlenmek istedi. Atilla Bey'i duymuşsunuzdur.
Duyduk duyduk. Çok üzüldük. Bizimle değilmiş. Biz de zaten o yüzden geldik. Bir başsağlığı dileyelim. Bir iki konu vardı. Nezih Bey'le onu konuşalım.
Vallahi maalesef yarından önce gelmez.
Nasıl yapsak? Ya Erdal'ım, size anlatalım derdimizi.
Buyurun beyler.
Şöyle bir.
Ben sizin tek kurtuluşunuzum.
Sen kimsin lan bizi kurtaracaksın?
Ben sizin kardeşinizim. Ben basbayağı düpedüz senim aslında.
Vallahi ben sen, işin zor. Ben Nezih Bey'le baş edemem. Sana kolay gelsin.
He, doğru. Sen Atilla'yı da öldüremezdin. Değil mi? Sen yapar mıydın? Ama Nezih Bey yapar. Canı sıkıldı mı sıkıverir kafanıza. He? Bir anlık bir hatanızı gördü mü bir kalemde siler sizi. Oğlum sizin canınızın hiç kıymeti yok mu? Bir adama ömrünü ver. Desin tut, koş desin koş. Ondan sonra canı sıkıldı mı tak. Bir kalemde silsin sizi. Ee, siz bir Allah'ın kulu değil misiniz oğlum? Niye kaderinizi bu herifin eline bırakıyorsunuz? Üstüne üstlük. Bu herifin hayatı sizin elinizde. Sizin sayenizde yaşıyor lan bu adam.
Bizim işimiz bu.
Ee, iyi. Ben de sana başka bir iş teklif ediyorum işte. Seni bir kalemde silip atacak bu adamın yanında duracaksın ha. Gel bu kardeşinin yanında dur. Ben ne alıyorsam yarısını siz alın. Ama bir farkla. Ben sizi ezmem de, ezdirmem de.
Sen mi ezdirmeyeceksin? Sen diyorsun aramızda fark yok diye.
E ufak bir fark var demek ki aslanım. Ben o Atilla'yı sırf yanımdan birine dokundu diye hiç acımadan, gözümü kırpmadan öldürdüm. Benim yanımdaki insanlar benim altımda değil. Benim dengim, eşitim. Ben ne kendime ne de yanımdaki insanlara üç kuruşluk adam muamelesi yapmam, yaptırmam. Şimdi siz düşünün. Ne diyorsunuz?
E üzülme ya. İyi konuştu.
Ya konuştuktan oldu sanki. Adamlar kabul etti mi etmedi.
E en azından Nezih'i de aramadı. Ulan biz içerideyken arasaydı var ya.
E ne yapalım şimdi, buna mı sevinelim Mesut adamlar bizi gammazlamadı diye?
Hiç yoktan iyidir lan.
Adamlar korkuyor abi, yapacak pek bir şey de yok gibi.
Yalnız var ya iyi konuştu ha. Tak tak tak.
Allah var, güzel konuştu şimdi. Üç kuruş falan çok manalıydı yani.
Allah'ım manyağı. Hayırdır komiser? Böyle yol kesmeye, haraç almaya mı başladın artık?
Nezih'le savaşmak için bunu mu getirdin yanında?
Ne yapalım? Bizim hanlarımız, hamamlarımız yok. Ne yapıyorsak eşimizden, dostumuzdan yapıyoruz.
Hadi ya. Dost mu oldunuz şimdi?
Şimdilik öyle amirim. Ee, hayırdır? Mesele mi vardı?
Vallahi bilmem. Mesut. Var mı mesele?
Arkadaş işin içine polis karışacaksa bu iş zor. Nezih'e dokunamaz, bizi alır bu. Tak organizeye bağlarız.
Sizi almaya gelmedim bu sefer. Aksine yanınıza durmaya geldim.
Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü? Sen böyle polisliğini lekeleyecek mevzuların içine gireceksin de bizi göreceğiz.
Görmeyeceksin kuşum çünkü artık polis değilim.
Gene.
Bu sefer farklı. İstifa ettim.
Sen istifa ettin. Ben ne demeye geldim buraya? Alaydın kendine bir olta takımı. He? Yeni bir hayat kursaydın, balığa malığa giderdin.
Polis değilim ama düşmanlarım hala aynı. Şimdi Nezih'i bitiriyor muyuz, bitirmiyor muyuz?
Lan çayına çorbasına bir şey mi kattınız? Ne diyor bu?
Bunu da bozduk sonunda.
Bozmuşsunuz.
Bu kadar mısınız?
E, ne yapalım? İki saatte elimizden gelen bu.
Yetmez. Belki seni korumaya yeter ama mahalleyi korumaya yetmez.
İyi, adamın derdi benimle zaten.
Ya derdi senin olmasa Şeco'yu vurmazdı zaten değil mi? Senin canını nereden yakacağını çok iyi biliyor. Başka bir yol bulmamız lazım.
Ne yapalım? Mahalleye buradan taşıyacak halimiz yok. Ne bakıyorsun ya?
Mesut sen zamanında nakliyat işi yapıyordun değil mi?
Vay arkadaş. E ama tabii karşımızdaki organize amiri olunca, yani eski organize amiri olunca içimizi dışımızı biliyor değil mi?
Araç bulabilir misin?
Kamil.
Ne oldu, pişman mı oldun?
Böyle olmaz bu.
Ee, oldu artık komiser. Kusura bakma sana da böyle komiser dedik. Ağzımız alışmış. Ne diyeceğiz sahibi sana? Neyse buluruz bir şey.
Böyle olmaz bu halılarla bir şeyler burada gizli saklı falan.
E ne yapalım, sırtımıza koyup sirkeciye gidelim, bir de şarkı söyleyelim istiyorsan.
O olur.
He?
Benim arabaya yükleyin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Biz bu Azat'ı nerede buluruz?
Vallahi bulamazsın. Ama onun bir adamı var böyle her işine bakan.
Bu da kural herhalde. Bu cinslerin hepsinin bir Atilla'sı var ha?
Tamam, nerede buluruz biz bu yeni Atilla'yı?
Ya ne yapacağız yeni Atilla'yı? Eskisinden yeni kurtulduk zaten.
Kuşum bak, biz bir yola girdik. Madem bu koskoca Nezih Yöndel'i indirenin sarı kafalı bir serseri olduğunu herkesin duyması lazım. Anladın?
Kartal. Vallahi komiser bizden iyi biliyor bu işi.
Ya sayenizde öğrendik. Ama bir konuda haklı. Bana komiser demeyeceksiniz artık. Bitti o iş.
Eyvallah.
Tamam be ya, Allah Allah. Mekanı bulduk zaten. Sen adamları ayarlayacaksın. E ondan sonra bugün de gireriz.
Merak etme Kartal, ben de. Yalnız neyi merak ediyorum biliyor musun?
Neyi merak ediyorsun?
Önemli değil neyse. Karşılaştığımızda sorarım. Hayırdır? Ne arıyorsun sen burada?
Önce bir hoş geldin de Mesut be. Lan bir kere de bir güler yüzle karşılayın beni ya.
Pardon ya. Tabii. Şahin abimize sarılmadan öpmeden karşılamak olur mu? Olmaz. Ne diyorsun lan sen? Sırtımdan vurmak için aportta bekliyorsun, bir de sana sarılıp öpeceğim mi?
Abimi öpüyorsun ama. Ha?
Şahin. Sadede gel. Ne istiyorsun?
Ne konuştuğunuzu öğrenmek istiyorum. Abim neyin peşinde? Ne yapmaya çalışıyor? Ve ben ona nasıl yardım edebilirim?
Ne oldu lan? Şimdi de abine mi yardım edeceksin?
İnsanlar değişiyor Mesut. Şimdi sen de abimin yanındasın. Benim karşımda olmam olur mu? Olmaz. Ha? Ne oldu? İnanmadın mı?
Şahin, hani ben sana demiştim ya, onun gibisin. Tıpkı abine, Kartal'a benziyorsun diye.
Ha.
Ben seninle ilgili son kararımı verdim lan. Hı. Yanılmışım ben. Sen Kartal'ın tırnağı bile olamazsın lan. Oğlum sen insanların arkasından iş çeviren sinsi bir... O yüzden senin tek bir lafına bile güvenmem.
Olabilir. Saygı duyarım. Ama çok da umurumda değil be Mesut. Çünkü dediklerimi yapacağım. Seni uçuracak deliller hala benim elimde, unuttun mu? Şimdi ister inan ister inanma. Bu seni son darlamam. Tamam. İşler yolunda giderse zaten sana ihtiyacım da kalmayacak. Dinliyorum. Abim neyin peşinde?